Bir zamanlar Chromatica'nın canlı krallığında renkler gökyüzünde muhteşem bir gökkuşağı şeklinde dans ederdi. Orada yaşayan herkes için bir neşe ve merak kaynağıydı. Ancak bir gün gökkuşağı kayboldu ve ardında canlı tonlarından arınmış, donuk ve ıssız bir dünya bıraktı. Bu krallıkta Ariel adında ruhlu ve cesur bir genç kız yaşarmış. Güneş kadar altın rengi saçları ve safir kadar parlak gözleriyle merak ve cesaret dolu bir kalbe sahipti. Ariel gökkuşağının büyüsüyle ilgili hikayeler dinleyerek büyümüştü ve gökkuşağı kaybolduğunda içinde inatçı bir kararlılık alevlendi. Cesaretini toplayan Ariel, renkleri Chromatica'ya geri getirmek için bir arayışa çıktı. Büyülü olduğu fısıldanan ormanlardan ve gökyüzüne dokunduğu söylenen dağlardan geçerek bir yolculuğa çıktı. Yolda, her biri bir zamanlar renklerin getirdiği neşeden yoksun bir dizi karakterle karşılaştı. Bahçesi solmuş bir çiçek perisi olan Elara ve melodileri parlaklığını yitirmiş bir müzisyen olan Theo. Ariel, sarsılmaz ruhuyla onları bir araya topladı. Her biri Chromatica'nın renklerini geri getirmek için eşsiz bir yetenek ve kararlılık getiriyordu. Elara bitkiler hakkındaki bilgisini ve Theo da müziğini getirdi. Yola çıktıklarında birliklerini sınayan engellerin üstesinden gelerek denemeler ve bulmacalarla karşılaştılar. Birlikte bir zamanlar gökkuşağının yeryüzüne değdiği krallığın sınırına ulaştılar. Ancak orada eski ihtişamının sadece soluk, parıldayan bir kalıntısını buldular. Vazgeçmemeye kararlı olan Ariel ve yeni arkadaşları yeteneklerini birleştirdiler. Elara kadim bir sihirle bir fidanı besledi ve Theo toprakta yankılanan bir melodi çaldı. İşbirlikleri göz kamaştırıcı bir ışık patlaması doğurdu. Gökyüzünü bir kez daha parlak tonlara boyadı. Gökkuşağı yeniden ortaya çıktı ve her zamankinden daha parlak ve büyülü bir renk senfonisi içinde Chromatica'nın üzerinde yaylandı. Renkler geri döndüğünde neşe ve kahkaha krallığı doldurdu. Çiçekler capcanlı açtı, resimler canlılıklarını yeniden kazandı ve melodiler yeni keşfedilen hayatla yankılandı. Ariel ve arkadaşları kalpleri gurur ve mutlulukla dolu, göz kamaştırıcı renklerin ortasında durdular. Birliktelikleri ve kararlılıkları Chromatica'ya sihri geri getirmiş, herkese takım çalışmasının gerçek gücünü ve çeşitlilikte bulunan güzelliği öğretmişti.